Nasılsın, nasıl? Sağlığın, sıhhatin yerindedir inşallah.
Hayrola Azize? Sen ne zamandır benim sağlığımla ilgilenir oldun? De hele, ne demeye ararsın? O hayırsız ağzından ne çıkacak gene?
Aha, o nasıl söz, nasıl? Biz yakında bir aile olacağız. Hayır, torununun nikahına icabet etmeyince acaba dedim koskoca Nasuha'ya yaşadıkları ağır geldi de sağlığı mı bozuldu?
Sen ne diyorsun be? He? Ne ailesi? Ne nikahı?
Aa, senin haberin yok. Haşmet Ağa'ya korkundan Reyyan'ı yolladın sanıyordum. Meğer kız Miran'a sevdasından kaçıp gelmiş. Çok yakındır. Torunun imzayı atıp Aslan Bey olacak. Ee, ne diyelim nasıl? Hayırlı olsun. Kısmette dünür olmak da varmış. Nasıl? Bunlar daha iyi günlerin. Torunun cehenneminize odun taşıyacak. Hazır sağlığın yerindeyken keyfini sür.
Baba.
Reyyan!
Ne oluyor baba?
Ya o kızı kendi ellerimle gebertmediğim güne lanet olsun be!
Kızıma bir şey mi olmuş?
Sen ne diyorsun baba?
Reyyan! Senin o soysuz kızının soyadımızı yere çaldığı yetmiyormuş gibi şimdi bir de bizi çiğnemiş, kendi ayaklarıyla gitmiş o düşmanın iti Miran'la nikahlanıyormuş. Düşmanla karılık edecek, anladın mı? Bana karşı koruduğun soysuz bu işte.
Ben size demiştim. Bu kızın aklı Miran'da demiştim ama inanmamıştınız.
Benim kızım yapmaz. Asla böyle bir şey yapmaz. Ya yalan söylüyor o kadın sana. Bellidir işte ya. Yine bir laf çıkartıp o yılan diliyle hanemize çomak sokmaya çalışıyor. Bellidir yapmak istediği. Benim kızım yapmaz öyle bir şey. Evdedir zaten. Zehra çağırsana Reyyan'ı. Çağırsana. Reyyan! Reyyan kızım!
Yapmaz benim kızım.
Benim kızım yapmaz, benim kızım yapmaz. Azize karısı yapmış diyor işte abi.
Gitmez benim kızım. Beni çiğneyip gitmez. Benim kalbime ömürlük acı koymaz benim kızım. Yok, kaçırmışlardır belki ya. Zorla. Zorla alıkoymuşlardır benim kızımı. Zorla zorla. Ben gidip alacağım kızımı.
Ya abi!
Kimse bir yere gitmiyor Azat.
Abi!
Gideceğim. Cihan, Rıza'ya söyle. Abini yalnız bırakmasınlar.
Rıza! Rıza!
Sağ ol.
Miran. Oğlum hadi gelin, her şey hazır.
Sen gelinliğini giymek istemediğine emin misin?
Hı hı. Nikahımız kıyılsın yeter.
Peki.
Durun! Esma. Madem o utanılacak Şadoğlu soyadını bırakıp Aslan Bey olmaya karar verdin.
Babaanne.
Müsaade et de devam edeyim. Yaklaş da Aslan Bey nişanesini takayım. Bu öyle bir nişanedir ki takmaya yürek ister. Hamurunda olması gerekir. Hakkıyla taşıyanı ihya eder.
Eserinle övünebilirsin gönül.
Bu kolye sana emanet. Ta ki boynuna dolanıp kıyametin olana kadar. Aslan Beylere hoş geldin. Devam edebilirsiniz.
Ben sözünü dinledim. Ve o imzayı attım babaanne. Bak, gözümün önünde Miran Reyyan'la evleniyor. Ve ben sesimi bile çıkarmıyorum.
Doğrusunu yaptın torunum. Aferin sana.
Şimdi sıra sende. Söyle bana. Kardeşim nerede?
Evet.
Evet.
Reyyan! Reyyan! Yapma kızım. Yapma.
Geri durun. Geri bas. Kimsenin gözünün yaşına bakmam. Geri dur. Sen ne dedin benim kızıma? Ha? Neyle tehdit ettin de getirdin benim kızımı buraya?
Fırat! Silahları indirin.
Hadi babam. Gidiyoruz buradan. Korkma kızım. Hiç kimse bir şey yapamaz sana. Gel. Gidiyoruz.
Kimsenin tehdidiyle değil. Kendi rızamla geldim baba.
He? Ne diyorsun kızım? Yok ya daha iki saat önce. Ne değişti? Ne dediler de kandırdılar bunlar seni? He? Ne dediniz benim kızıma da kandırdınız?
Kimse bir şey demedi. Dayanamadım ben. İçimdeki sevdaya dayanamadım. Seviyorum Miran'ı.
Kızım sen ne diyorsun? Sen kendin geldin buraya. Kendi rızanla geldin. He? Kızım sen nasıl çiğnedin bizi kızım? Ananı gülü hiç düşünmedin sen. He?
Ben sizden vazgeçmedim ki. Sadece sevdim. Miran'ı sevdim.
Sen ne diyorsun? Olmaz. Sevgi değil bu. Böyle sevda olmaz. Kızım biz bunlara bir kere aldandık. Bir daha olmaz. Seni almadan gitmem buradan Reyyan. Yürü gidiyoruz.
Nikahlı kadını sen nereye götüreceksin? Kadının yeri kocasının yanıdır.
Yetti artık senin yalanların be Azize Hanım. Yetti artık.
Al, kendi gözlerinle gör.
Gerçek değil bu.
Gerçek baba. Bu sefer gerçek.
Ger Kızım, sen ne ettin? Nasıl yaptın kızım? Babam bunlar seni gelinliğiyle sokağa attılar. Bizim başımızı yere eğdiler babam. Ananın döktüğü onca gözyaşı.
Sevgim babam. Sevgim yaşadıklarıma galip geldi. Benim evim artık burasıdır. Olmak istediğim yerdeyim. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.